Doğru tercih listesini hazırlamanın ilk yolu bu listede hangi programları bulundurup hangi programları asla bulundurmayacağını baştan belirlemendir. İlgin, yeteneğin, beklentin ve hedeflerine uygun olan programlar bu listenin omurgasını oluşturmalıdır. Bu bilinçle sürece başlarsan sana uymayan bir programın bu listeye girmesini daha baştan engellemiş olursun. Baştan itibaren ilgini çeken programlar az da olabilir, çok da olabilir. Hiç endişe etme. Alternatifin çok az kalmışsa sonrasında bunu benzer programlarla zenginleştirebilirsin. Çok sayıda program var ve bunların içinden hangisini seçeyim diye endişe ediyorsan yine sonrasında diğer bazı filtreleme süzgeçleri ile bunları eleyebilirsin. Programlar ilgi, yetenek ve kariyer hedefine göre netleştikten sonra bunları hem şehir hem de üniversite olarak nerede okuyabileceğini özet bir çalışmasını yapmalı. Bu programların hangi şehirlerde ve hangi üniversitelerde olduğunu bilmelisin. Bu üniversitelerin kamu üniversiteleri mi, yani devlet üniversiteleri mi yoksa vakıf üniversiteleri mi olduğuna bakmalı. Gerektirdiği bütçeyi yaklaşık olarak hesaplamalısın. Tüm bunlar için gerek Kariyer.net'in gerekse YÖK Atlas gibi dijital platformların içeriklerini gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Her kentin öğrencinin kişisel gelişimini besleyen sosyal ve kültürel dokusunu birbirinden farklıdır. Ayrıca o kentin ekonomik, sanayi ve ticari altyapısının geliştirmeye ne kadar uygun olup olmadığı oldukça önemlidir. Öte yandan eğitim hayatın boyunca kentteki yaşam, barınma ve beslenme gibi temel faktörler de dikkate alman gereken unsurlar. Tüm bunlardan sonra sınav performansın ve önceki yıl yerleşen son adayların yerleşme performanslarını kıyaslayarak geniş bir yelpazeden listeni oluşturmaya başlayabilirsin. Bu aşamada puanlara hiç bakma. Sadece yerleştirme puanlarının önündeki sıralara odaklan, temel referansın o sıralar olsun. Listeyi sanal olarak 3 ayrı bölgeye ayırmalısın. Birinci bölge, başarı düzeyi senin biraz üzerinde olan ama şans faktörünün az da olsa bulunduğu programlardan. İkinci bölge, nispeten senin başarı düzeyine çok yakınında olan programlardan. Üçüncü bölge ise olası bir tercih yığılması ve başarı sırası değişikliği yaşanması halinde riskli olmayan, kazanma şansının yüksek ve garantiye yakın programlardan oluşması gerekir. Son tahlilde birinci bölgede 5-6, ikinci bölgede 10-12 ve üçüncü bölgede ise 7-8 programın olmasını tavsiye ederiz. İlk başta bu liste 24'ten daha fazla sayıda programdan oluşabilir. Hiç endişe etme. Belki yüzlerce program bu listede yer alabilir.
Listene son halini verirken kontenjan dağılımı, puan yakınlığı, üniversite eşdeğerliği, bölüm önceliği gibi çeşitli eleme kriterlerini kullanarak bunlardan bazılarını zaten eleyerek listeyi 24'e düşüreceksin. Listen 24'e indiğine göre artık puandan, sıradan bağımsız yapman gereken istek sıran ile bu listeyi birden 24'e sıralaman. En çok istediğini en üste, istediğini ama en az istediğini en alta gelecek şekilde sıralamalısın. Ölü tercih efsanesinden korkma. Yerleşme şansın olduğu halde daha çok istediğini alta yazıp daha az istediğine yerleştiğinde gerçek anlamda tercihlerini o zaman öldürmüş olursun. En son bu programların seni kapsamayan, senin taşımadığın özel koşulları var mı yok mu bunları tek tek kılavuzdan çek etmeli ve geçerli tik alan tüm programları zamanında ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine 9 haneli kodlarını kullanarak girmelisin. Son güne kadar ekleme, çıkarma, yer değiştirme yapabileceğini de asla unutma.